Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neden ara verdiğim hakkında bir video çekeceğiz ve yanımda iki tane arkadaşım var. Tunç ve Orhan. Merhaba beyler.
Merhaba.
Merhaba kanka, merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Adam dans ediyor arkadaş. Arkadaşlar e, bugün YouTube'a neden ara verdiğimi belli bir süre, iki üç ay gibi bir süre konuşacağım. E, öncelikli sebebi e, bahane olarak söyle, söylemesem de e, sebebi arkadaşlar mikrofon. E, üstelik bir de şey sorunu vardı. O B S'te kasma sorunu vardı. Zaten e, bilen biliyordur muhtemelen. E, şu an arkadaşlar ekran kartımın uygulamasından kayıt alıyorum. E, CapCut'tan da videoyu renderliyorum. E, haberiniz olsun. Zaten e, bunu kanalın hakkında kısmına videodan sonra girerim unutmazsam. Oradan da her şeye bakabilirsiniz. Sistem özelliklerine girerim. E, ondan sonra arkadaşlar e, biraz da dinlenmek için açıkçası, yani halletmeye çalışsam daha kısa sürerdi açıkçası. Ama biraz da dinlenmek için yaptım. Çok üşengeçim biliyorum. Ama artık o kadar uzun sürmez muhtemelen. Ee, arkadaşlar bu arada e, bu son Minecraft videosu e, olmayacak ama devamlılığı olan son Minecraft videosu olacak. Çünkü artık Minecraft videosu atmamaya çalışacağım. E, bu kadar. Başka oyunlar atacağım çünkü. E, oyunların isimlerini vermek gerekirse The Forest, Valorant, e, Ranch Simulator e, alırlarsa arkadaşlarım da. E, bunları oynayacağız arkadaşlar. Orhan, ben bu arada mavideyim şu an.
Kanka ben yeşil halledeyim.
Tamamdır. Tunç sen neredesin aga?
Base'deyim, geliyorum.
Tamamdır.
Abi öldüm ya, neyse.
Ben adamı hoplattım. <laughs> Ya biraz kötü kötü oldu, dur.
<clears throat> Neyse ya.
<laughs> Kırabilir miyim lan? Hayırdır oğlum? Adamı arkadaşlar çok güzel öldürdüm. Çok güzel. Hop. Öl bakalım. Çok güzel. Abi çok güzel oldu ya. <clears throat> Ee, adam orada olması lazım muhtemelen, öldürdüğüm adam. Burası mavinin base'i ya, değil mi?
Aa, orada kırmızı. Aa, mavi kırmızı da.
Kırmızı.
Mavi kırmızı da. Yanda.
He, adam kaçmış. Oğlum ne oldu lan? Burası mavi ise ben burada önce maviyi öldürürsem herif direkt kaçtı o zaman.
Tamam aldım abi yeşili. Yeşil G G.
Adamı hiç görmedim. Arkadaşlar bu arada alttan videoya abone olup videoya abone olup aa.
Abi abi.
<laughs> Kanala ab- abone olup e, videolara like atabilirsiniz arkadaşlar.
Nasıl öyle? Aa,
Biraz fail oldum. Kusura bakmayın. Uzun zamandır video çekmeyince videoya abone olup demem normal bence. <laughs>
Benim kanalda bir reklam yaparsan çok mutlu olurum.
şaşırdım.
Aa doğru arkadaşlar, bu akşam Orhan'a da video çekeceğiz.
Hemen bir
Orhan'ın kanalının e, açıklama kısmına koyarım.
Aynen.
Orhan kardeşim linkini atarsa. <laughs>
Evet, atacağım kanka sana.
<laughs>
Tunç da açarsa onunkini de koyarım arkadaşlar. Ama şu an şu an şu anlık şu anlık açmaz arkadaşlar muhtemelen.
Yok, gerek yok ya. Şu an, <laughs> şu an hiç gerek yok. Aynen.
<laughs> Şimdi mavi arkadaşım orada can çekişiyor ve öldü. <laughs> Gözümün önünde öldü herif. Tamamdır. Kırmızı, ay, sarıymış lan bunlar. Kaç kişi peki? Tek kişi.
Abi bu yeşil.
Aa oğlum sarı biziz lan.
Oğlum sarı biziz.
Sarı biziz oğlum.
Aa ben <laughs> ben de diyorum.
Saat bu bizi bek.
Seni öldürme planı yapıyorum içten içe, bir şey değil mi? Yarım saattir. <laughs> Sonradan Junkrat'ı görünce dedim. Yani düştü.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar e, çok aşırı kısa olduysa ikinci partta da gireriz bu arada. Yenilsek de yensek de fark etmez zaten. Bu videoyu size bilgilendirme amaçlı sunuyorum. Başka hiçbir amacım yok. Zaten e, bilgilendirme olmasaydı başka bir oyunla karşınıza çıkacaktım ama garip olur diye çıkmak istemedim. E, Yeşil de burada. Yeşil arkadaşımıza da gidelim.
Nerede abi?
Adamın ismi çok garip. yetmiş likra. Neyse. Okumak istemiyorum. Çok saçma. Arkadaşım selam. Oo. Adamda koruma var sanırım.
yetmişte <unintelligible>
Dur basıp geliyorum koruma.
Tamamdır. Adam da koruma basmış. Ee, biz de basabiliriz aslında. Gerçi dört taneyle basamam muhtemelen.
Keskinlik mi koruma mı?
Ee, keskinlik bas kanka. Keskinlik daha güzel olur. Daha pahalı çünkü. <laughs>
Bastım.
Benim canım da az ama Orhan'a yardıma... Helal Orhan. Orhan tek başına halletti arkadaşlar. Biz de video çok kısa olduğu için ikinci partta görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. İkinci parttan selamlar. Ee, arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Benim güzel bilgisayarım e, Nvidia'nın kayıt uygulamasını virüs sandığı için <laughs> biraz beklemek zorunda kaldık.
<laughs>
Sıkıntı yok ama.
<unintelligible>
Tekrar devam ediyorum. Bu vesileyle de Windows on Pro'nun ne kadar
Tunç kanka.
Efendim.
güzel bir işletim sistemi olduğunu anlamış olduk. <laughs>
<chuckles>
Evet.
Tamamdır, devam edelim.
Tunç.
<laughs> Tunç'un düştüğünü görmedik.
Abi ben uzun zamandır girmeyince olur öyle.
Lan! Arkadaşlar görüyorsunuz bak, Orhan kadar bencil bir insan bu hayatta yoktur.
Abi.
Bak video çekiyorum, insan yol yapar. Adam alev topuyla atladı ya, kafayı yiyeceğim.
Şaka şaka. Kanka sen benim videomda ne yapacaksın acaba? Onu şu an düşünüyorum da.
<laughs> Ben de Orhan'ın videosunda aynılarını yapacağım arkadaşlar.
Oo.
Linkten gidin Orhan'ın videosuna. Neler yapacağım bak ona. <laughs> Orhan'a kışkırtma.
Ay ayıp.
Aa hatırlıyorum. Bu, oğlum bu haritada kışkırtma çekmiştim, hatırlıyorum.
A, aynen.
Oha. Kışkırtma demişken aklıma geldi.
Abi çok iyiydi ya.
O videoyu da arkadaşlar açıklamadaki linkten bulabilirsiniz.
Kanka.
Üşenmezsem koyarım onu.
Aynen.
<laughs> Böyle bir reklam görünmedi yalnız.
Bir şey diyeceğim de Arda'yı seversiniz.
Tamam bura bitti. Alo.
Ben geliyorum. Geldim hatta. Kırıyorum hemen. Kırdım.
Kır.
Oğlum ben burada ne yapıyorum? Neyse.
Bitir abi herifleri, bitir bitir. Hayırdır oğlum? <laughs> Adamı artist yapıyorum değil mi? Çok saçma.
Gitti biri.
Sen hayırdır oğlum?
Öbürü nerede lan?
Sen sen Arda Sağcıer oyunda kafa mı tutacaksın? <laughs> Egoist, egoist,
Tamam.
<unintelligible>
egoist. Tamamdır, alalım fırını. Hop. Baya güzel bu arada. Hayvan gibi malzemem var. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Ee, aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız bin aboneye doğru ilerliyoruz. Zaten yeni oyunlarla daha çok abone kazanacağımızı düşünüyorum kanal olarak. O yüzden mutluyum.
Abi sen şaka mısın?
Ben nasıl düştüğümü e, söylemek istemiyorum. Kayıtta görürsünüz beyler. Ben nasıl düştüm abi? Çok saçma düştüm. Çok da önemli değil. Şöyle alalım.
Arda bana dalıyorlar vallahi ya. Noktaya gelmem.
Dalıyorlar mı sana? <laughs> Tamam.
Hı hı. iki ve bir. Adamlar set bir de. Abi bu nasıl bir sekmezlik?
Adam adama bak, kırılmamak için her şeyi yapıyor ya. Hayır dur oğlum, kırılacaksın.
Abi yardıma gelin. Ben kıracağım.
Geldim geldim. Patlattım herifi. Aa bir tane de adam varmış.
Tamam sen kır kır kır. Sen keyfine bak.
Kırıyorum.
Bir tanesini daha attım. Çok güzel ya. Kaydı görmen lazım.
Abi kazmam yok ki.
Lan oğlum.
Elimde kaz...
Adamın ismi çok havalı bir isim böyle ama havalı olmamış pek. Havalı yapmaya çalışmış. Hop hayırdır birader, yakışıklı çocuk. Yakışıklı çocuğu arkadaşlar buradan kınıyorum. Beni öldürmeye çalıştı. <laughs> Gel lan gel.
Hı.
Çok egoistsin değil mi? Herkese artist yaparak öldürüyorum böyle.
Çok. Çok egoistsin ya.
<laughs> Patlatın ha- beyler.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya oğlum ne yapıyor lan bunlar? on dört tane zümrüt var beyler. Ben çatır çutur yemeye gidiyorum bunları.
Beni havada tokatlıyorlar.
<laughs> Elmas elmas almamız lazım.
Dur.
Orhan elması falan gider misin aga? Şey yapalım, koruma falan basalım. Ben de zümrütle de alacağım.
Kanka gidiyorum.
Zümrütle de alacağım.
Abi biz ben hepimiz deri sette saldırıyoruz ama bir
Kanka bence şu an alırız ya gitsek.
Ben elmas set aldım şimdi.
ben alamayız kanka. Zor bence.
Ben full set iksir inci bir de e, elmas set aldım. Bayağı iyiyim şu an.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Oğlum adam beni öldürecek ya.
Hatta şu videoyu şuraya koyalım, lazım oluyor. Şöyle yapalım.
Tunç kanka gelsene ya.
Ne? Nerede?
Gel gel. Abi bu ne böyle ya?
Dur yan,
Bir sek artık ya.
yan base'e gidiyorum ben.
Orhan Rage geçiriyor arkadaşlar şu an. Kanka hayırdır sen ya?
Ben gidiyorum.
Adamı uçurdum.
Ben gidiyorum.
Bir tanesini attım.
Helal.
Attım. Tamam o da gitti.
Ben de gidiyorum.
Gel gelin bence dalak.
Görmezlik içip geliyorum.
Direkt dalak.
Ben de her şeyi içip geliyorum. Ne varsa içiyorum.
Tamam.
Ne varsa içiyorum ya.
Benim taş kılıcım var ya, o bana yeter. Bir de gap'im var.
Şu gepi de yiyeyim.
Ben de de.
İki can az değil.
Tunç kanka ben bir dalayım onlara bir. Oyalayayım onları. Sen oradan kırk.
Ben basıyorum beyler.
Ateş topu, ateş topu. Hayır hayır hayır. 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 Ölüyordum.
Sıkıntı yok, geliyorum.
Kırıyorum.
Hayır öldüm.
Kırıyorum.
Tamam, kırarsın bence artık.
Kırdım.
Helal.
Kırdın mı? Yes. Tamam aldık.
Çok güzel. Benim daha adamların haber, haberleri yok benden. Tamam.
Kanka adam adam al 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 al.
Geldim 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 geldim. Sıkıntı yok, geldim.
Canım Allah öldüm neyse. Kırdım.
Hop bir tanesini de attım, çok güzel. <clears throat> Adam bir tane kaldı.
Oraya bir ateş topu sallayalım mı?
Hemen hemen gidip öldürüyoruz.
Şöyle yapmam lazım. Hop. Kaçtım. Gap yiyorum.
Tamam.
İnciyle de alacağım.
Zorlama Arda. Arda zorlama. İkimiz alırız.
Adam nereye gitti lan?
Nerede?
Ender, Ender, yo.
Salabilir.
Ha görünmez olmuş lan, görünmez olmuş.
İnci mi attı?
Ben de inci attı sandım.
Görünmez mi olmuş?
Evet görünmez olmuş. Ama bizi işler mi?
Yes.
Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik.
G G.
Neden ara verdiğimi açıkladım. İkinci partta size bonus olmuş oldu. Ee, size de e, tek isteğim sizden. Kanalıma abone olup videolarımı like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere ve bay bay.